Merhabalar arkadaşlar. Cümleye şöyle bir baktığımızda ilk kısım için modal verb, ikinci kısım için tense bilgisi test ediliyor. Bu sebeple ilk önce tense ile başlamak, herhangi bir zaman ifadesi olup olmadığına bakmak lazım. Suggest present başlamış. İçeride relative clause'un have var, present gidiyor. Şöyle bir irdelediğimizde arkadaşlar herhangi başka bir zaman ifadesi yok. İşte demiyor mesela 2010 yılında, demiyor 20 sene önce, demiyor ki Birinci Dünya Savaşı sırasında ya da gelecekten bahseden zaman ifadesi de yok. Bu durumda ben ilk olarak past'ları ve future'ları eleyeceğim. Adana might have found bulmuş olabilir, reached ulaştı, past eledim. Would kullanabilmek için koşulları hatırlatalım mı? Birincisi gizli ya da açık if olması, unreal durum olması gerekir. Önünde verb 2 olduğunda noun clause'un içini ya da dolaylı anlatımda cümlenin içini will'in past'ı olarak would yapabilirsiniz. Üçüncü kullanımı ise geçmişte tekrar eden eylemler, durumlar used to anlamında kullanılıyor. Bunların hiçbirisi yok, eledim. Had reached C şıkkında past'tır, eledim. Denizli her iki tarafta present dursun. Edirne ikinci kısmı were reaching varıyordu, ulaşıyordu, past eledim. Doğru cevap ne olarak kalmış oldu böylelikle? May find ve reach Denizli olarak kaldı. Cümlenin genel çevirisine şöyle bir baktığımızda ise yeni bir araştırma şunu işaret ediyor, şunu gösteriyor. Neyi? İlk diyor ilkokul yılları, ilkokul zamanları sırasında anneleriyle ilişkilerinde daha fazla çatışma yaşayan çocukların yetişkinliğe doğru ulaşırken, varırken yaşamda bir amaç, gaye bulmada daha fazla zorluk bulabileceği, yani daha çok zorlanabileceğine işaret ediyormuş araştırma. Cevap D şıkkı. Merhabalar arkadaşlar. Hemen cümlemizin anlamına bir bakalım. Diyor ki girişimciler yorgun, tükenmiş hissettiklerinde ama yeterince uykuya zamanları olamadığında onlar enerjilerini farkındalık egzersizleri ile yenileyebilirler, tazeleyebilirler. Farkındalık egzersizleri, boşluk, meditasyon. Şimdi contrary to aksine demek, tam bir zıtlık anlatır. Meditasyonun aksine farkındalık egzersizleri ama aynı şeyden bahsederken aralarının zıttına diyemem. In the face of, e rağmen anlamına sahip arkadaşlar. Aynı despite gibi, in spite of gibi, bir de karşılaşıldığında, yüzleşildiğinde anlamı var. İkisi de anlamca burada uygun değil. At odds with nokta nokta ile arası açık olduğunda, anlaşmaz olduğunda gene bir zıtlık var. Bakımından, meditasyon bakımından farkındalık egzersizleri çok belirsiz ama such as arkadaşlar meditasyon gibi farkındalık egzersizleri cümleyi anlamlı tamamlamakta. Edirne doğru cevap. Merhabalar arkadaşlar. Relative clause yahut da noun clause, yani sıfat cümleciği ya da isim cümleciği sorusu gibi görünmekte şıklara baktığımızda bakalım hangisi olacak. Önce cümleye bakıyorum. Boşluğun hemen önünde ne olduğuna bakıyorum. Çünkü bu benim için sıfat cümleciğimi, isim cümleciğimi yapacağımı belirleyecek. Diyor ki Öfke yönetimi terimi genellikle bir sistemden bahseder, bir sisteme atıfta bulunur. Hangi sisteme atıfta bulunur? Psikolojik terapötik teknikler ve egzersizler sistemine. Bu bir isim arkadaşlar. İsimden sonra geleceğine göre bize bir relative clause yani sıfat cümleciği lazım. O zaman what noun clause'da isim cümleciğinde kullanıldığı için, whether olup olmadığı noun clause isim cümleciğinde kullanıldığı için ilk olarak elenirler. Sonra psikolojik terapi teknik ve egzersizleri sistemi insan olmadığı için whom elenir. Whom insanları niteleyebilecek bir relative pronoun'udur, zamiridir. By which mi, which mi? By which demek arkadaşlar eşittir. Yoluyla, vasıtasıyla anlamına gelir ve anlamının yanı sıra eşi de whereby''dır. Doğru mu? Hatta through which de buna katılabilir. Peki yoluyla vasıtasıyla olabilir mi? Which de olabilir. İkisi de niteleyebilir. Nasıl karar vereceğiz arkadaşlar? Hocam by which, whereby gibi ifadelerden sonra cümlemizin tam olması gerekir. Tamam mı? Hemen oraya artı SVO yazalım. Ancak which'ten sonra cümlemizin eksik gelmesi gerekir ki bu eksiklik şöyle olabilir. Verb, object vardır ama nesi yoktur? Öznesi ya da özne vardır, fiil vardır ama nesnesi eksiktir. Yani eksik cümle gelmesi gerekir. Buna göre cümleye baktığımızda diyor ki birisi, ama hangi birisi? Bu one herhangi bir insandan bahsediyor. Aşırı ya da kontrol edilemeyen öfkeye sahip olan birisi. Bu bizim öznemiz arkadaşlar. Hemen altını çizelim. Burası subject. Can control. Kontrol edebilir ya da azaltabilir. Bu da bizim verb'ümüz. Subject var, verb var. Neyi azaltabilir ya da kontrol edebilir arkadaşlar? Tetikleyicileri, derecesini, miktarını ve öfkelenilmiş bir duygusal durumun effect, etkilerini azaltabilir. S, V, O hepsi var. O zaman bunun cevabı which değil, by which'tir. Yoluyla, vasıtasıyla, aracılığıyla. Full cümleyi bir çevirirsek diyor ki öfke yönetimi kontrolü terimi genel olarak psikolojik terapötik teknik ve egzersizler sistemine atıfta bulunur. Bu anlama gelir ki bu sistem yoluyla aşırı ya da kontrol edilemeyen öfkeye sahip olan birisi öfkeli bir duygusal durumun etkilerini, derecesini, tetikleyicilerini azaltabilir ya da kontrol edebilir. Bursa by which eşittir whereby, hatta through which yoluyla, vasıtasıyla. Merhabalar arkadaşlar. Bağlaç sorumuzda ana cümlemizdeki likely ifadesi oldukça önemli bir ipucuydu. Çocukların bilime girmeleri, bilime dahil olmaları daha olasıdır diyor. Likely aynı may, might, could gibi, can gibi bize olasılık anlattığından aslında ilk olarak if'i düşündürmeli ki if doğru çıkacak. Anlama bakalım mı? Eğer onlar herkesin yapabildiği bir aktivite olarak diyor onu, yani bilimi tanıştırırlarsa, sunulurlarsa Neyden ziyade? Spesifik insanlar için bir meslek olmaktan ziyade herkesin yapabildiği bir aktivite olarak sunulurlarsa çocukların bilime dahil olmaları daha olasıdır diyor. Until e kadar, whereas taban tabana zıtlık karşılaştırma yapar, öznelere bakılmalıdır. Unless medikçe madıkça zıtlık ister. Although e rağmen zıtlık ister. Ceyhan doğru. Merhabalar arkadaşlar. Phrasal verb sorusu için hemen cümlemizi irdeleyelim. Avustralya'nın büyük bariyer kayalıkları 2016-2017'de aşırı sıcaklıklardan ve büyük kitlesel beyazlama ağarmadan vuruldu, etkilendi. İyi bir şey mi oldu? Hayır, kötü bir şey. Eksi. Kabaca yaklaşık elde kalan diyor mercanların büyük bariyer kayalığının uzak kuzey bölümünde neredeyse yarısının başına ne gelmiş olabilir arkadaşlar? Yani ön taraftaki cümle tamamen eksi olduğuna göre elde kalan mercanların başına kötü bir şey gelmeli. Put off ertelemek, mercanları ertelemek, ötelemek, hayır. Wipe out, wipe out yok etmek, ortadan kaldırmak değil mi? Yaklaşık yarısını yok ederek diyebilirim. Turn down reddetmek, geri çevirmek mümkün değil. Figure out anlamak, çözmek. Back up arka çıkmak, desteklemek. Bursa wipe out doğru.